Hakan Ural'ın sağlıkçılarla ilgili yaptığı açıklama tepki çekti. Ünlü oyuncu Hakan Ural, Neler Oluyor Hayatta programında sağlık çalışanları hakkında sarf ettiği sözler tepki topladı. Sağlıkçıların hastalarla ilgilenmemesini eleştiren Ural, sunucu Nur Tuğba Algül'ün çocuğunu örnek vererek, "Ardını aldın götürdün. Senin ne yapacağını söyleyeyim mi? Gözünü çıkarırsın," dedi. Algül ise, "Yaparım," yanıtını verdi. Kanal D ekranlarında yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programında Hakan Ural, Kocaeli Devlet Hastanesi'nde gerçekleşen olayları yorumladı. Ünlü yorumcunun sağlıkçılar hakkında kullandığı ifadeler tartışma konusu oldu. "Hiçbir şey yapmıyor. Doktor zaten böyle duruyor," diyerek sözlerine başlayan Hakan Ural, sunucu Nur Tuğba Algül'ün çocuğu olan Arden Namlı üzerinden bir örnekte bulunarak, "Ardını aldın götürdün. Senin ne yapacağını söyleyeyim mi? Gözünü çıkarırsın," dedi. Algül ise bu sözlere karşılık olarak, "Yaparım," yanıtını verdi. Tepki topladı. Açıklamalarının devamında, "Doktor da duvara yaslanmış. Oğlum ölüyor, diyorsun, ben eylemdeyim, diyor," ifadelerini kullanan Hakan Ural, sosyal medyada büyük tepki gördü. Acil servis asla kapanmaz, diyen sağlıkçılar, Ural'ın sözlerinden dolayı kara özür dile Hakan Ural etiketinde toplandılar. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.